Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Başak, kardeşimin ismi Öykü. Arkadaşlar, bugün tatlı mı gelecek, acı mı gelecek? Onları tat bakacağım.
Gözlerimiz kapalı bir şekilde bir tane tabak seçeceğiz.
Ve
İki tane tabak olacak.
evet.
Birinde acı, birinde tatlı bir şey olacak.
Evet.
Hangisi denk gelecek bakalım.
Evet, hadi taş kağıt makas yapalım. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Tamam. Önce kim yiyor?
Anne, Öykü taş yaptı.
Tamam. Kim yemek istiyor önce? Öykü sen mi? Başak mı yesin önce?
Ben yiyeceğim.
Başak mı yesin?
Evet, evet.
Tamam. Önce Başak Eliz yiyor.
<laughs>
Bakalım hangisini seçecek? Evet Başak. Seç bakalım birini. Tamam. At ağzına bir tane elinle. Dur. Evet. Bakalım. <laughs> Evet.
Sıra bende.
Çikolata geldi.
Sıra bende.
Sıra Öykü'de. <laughs> Evet Öykü seç. <laughs> Niye dokunuyorsun? Dokunmak yok. Oo, dokunarak buldun ki. Tamam, bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz.
Sen sıra bende.
<laughs> Sıra Başak'ta. Tamam, al eline. Ye bakalım.
Küçük güzel.
<laughs>
Ama tipli anladım.
Turşu seven biri için bu olmadı. <laughs> Bakalım Öykü hangisi?
Evet, tip.
Dokunmak yok. Sağ mı sol mu?
Ha.
<laughs>
Neye kazandım? Ona kazandım.
Evet, sıra Başak'ta.
Buraya seçiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Evet. <laughs> Limon. Öykü seç bakalım. Evet, tamam. Al bakalım.
Ay, buraya gidiyoruz.
<laughs>
Ya biz bunların tadını çıkartacağız. Ya. Ablamın burada ablamın. Arkadaşlar, tadını çıkarttık. Şimdi bu küçük bileziği saklayacağız. Ama çok zor olacak. Küçük, çok küçük. Ve şimdi saklamaya geçiyoruz.
Ve sıcak soğuk mu oynayacaksınız?
Evet.
<laughs> Tamam.
Yer saklayayım ki bulamazsın. Neyse, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Evet, çok oldu. Tamam.
<laughs>
Sakladım.
Evet. Söyle Başak.
Soğuk, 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 soğuk.
Pes ediyorum. Ya da etmiyorum.
Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk.
Soğuk.
Çok soğuk. Buz gibi çok soğuk.
Öykü çok soğuk.
Çok soğuk.
Pes verdim.
Sıcak, sıcak.
Ya da vermedim.
Ya.
Ya da vermedim.
Vermedi, pes vermedi. Ilık değil, ılık.
Ama size orada.
Sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Buldun mu?
Ya!
Buldu. <laughs>
Ama anne haksızlık ediyor nerede olduğunu görmek için.
Nasıl yani?
Ya da pes ediyorum, sonra şaka yaptı gördü.
Hayır, pes etmedim ya.
Evet, biraz pes ediyor gibi oldu.
Tamam, ben dışarıya çıkıyorum.
İyi hadi sen çık, şimdi Öykü saklasın.
Tamam.
Hadi anne.
Nereye saklayacaksın?
Açıldı. Nereye çektin?
Buldum. Tabletin altına sakla. Tabletin altına. Senin tabletinin altına koy. Evet. Asla bulamaz bence.
Hayır, onun işini asla bulamaz.
Evet.
O yüzden onun işini asla.
Oha. Oradan bulamaz ki.
Evet, bulamaz. Artık yapacak bir şey yok değil mi?
Evet.
Oy.
Bekle, daha bitmedi.
Gidiyor.
Hassaslık yap.
Asla bulamaz. Öykü.
Ama da sıkıntı görebilir.
<laughs>
Değil mi? De bağlamak sarın diye. Değil mi?
Evet.
Evet.
Vallahi
He, hadi bitti.
imkanı yok, bulamazsın Başak.
Neden?
Evet.
Çok zor bir yere sakladı da o yüzden.
Buldum.
Ama çok zor bir yere sakladığı için birazcık üç yerden çıkalım, tamam mı? Üç yerden olmadığını söyleyelim, olur mu Öykü?
Bak bu az önce böyleydi değil mi?
Bak, perdede yok. Tamam mı? Perdelerde yok. Halının altında yok. Ve şu tarafta yok. Bu tarafta.
Onun içinde.
Ya niye söylüyorsun?
Ya da değil. Ya da değil. Ya da değil. Ya da değil.
Ama söyledin ki Öykü.
Nerede?
Ama yine de bulamıyor. <laughs> Bulamıyor. İnanmıyorum. Öykü söyleme sakın.
Tamam.
Sıcak, çok sıcak. Başak çok sıcak. Aşırı sıcak. Aşırı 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 sıcak. Çok sıcak.
Yalan sesli.
Şu an ılık. Ilık. Ilık. Hayır. Soğuk. Soğuk. Soğuk.
Evet. Evet.
Soğuk.
Öykü buraya dokundu. Öykü buraya gösterdiyse ben daha çok buraya bakacağım.
Soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk.
Gördüm.
Orada değil.
Nerede?
Orada değil. Çok soğuk. Sence?
Yaptın
Hayır, çok soğuk diyorum. Çok soğuk. Orada değil.
Ya da yaptı.
Çok soğuk.
Burada yoksa
Sıcak. Çok sıcak. Hayır. Soğudu. Soğudu. Soğuk. Buz gibi. Çok soğuk. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok çok sıcak. Çok aşırı sıcak. Aşırı. Hayır. Hayır.
yok mu?
Soğudu. Az önce çok sıcaktı.
Kesin. Pes ediyorum.
Pes mi? Öykü gösterebilirsin.
Tamam.
İnanabiliyor musun? Gerçekten.
Oraya mı saklanır?
Evet.
Şimdi ben sizi yakmaz mıyım?
Eyvah Öykü bittik. Öykü çık. Çık.
Şimdi perdenin şurasında saklayacağım ve örteceğim. Çok zor olacak bence.
Olabilir.
Ya da aklıma bir şey daha geldi.
Hı. Neresi?
Ben bunu nasıl düşünmedim?
Ne?
Bak, bak buraya saklayacağız.
Nereye?
Bak bu çok küçük ya. Görmesi birazcık zor olacak.
Evet.
Şöyle. Bak hiç görünmüyor. Hiç belli değil.
İmkanı yok, oradan bulamaz.
Evet. Sakladık.
Gel.
Asla bulamayacaksın. Çok zor bir yer.
Bence pes edecek.
Bence de.
Sen de pes ettiğin gibi Öykü de bence pes edecek. Söyle Başak.
Sıcak.
Evet, sıcak.
Ah, sıcak, sıcak, sıcak. Çok sıcak.
Sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Hayır hayır.
Soğuk.
Sıcak da. Çok sıcak değildi. Soğuk.
Soğuk, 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 soğuk.
Çok soğuk.
Çok soğuk, çok soğuk. Sıcak.
Çok soğuk.
Soğuk muydu?
Çok soğuk, çok soğuk.
Soğuk, soğuk, çok soğuk.
Çok soğuk.
Çok soğuk.
Çok soğuk.
Çok soğuk.
Öykü gel bak sana bir şey soracağım. Sence burada ne var?
Çok sıcak şu an. Çok sıcak, çok sıcak. Aşırı sıcak Öykü. Öykü çok sıcak. Çok sıcak Öykü. Aşırı çok sıcak. Çok.
Burada biliyorum.
Gördün mü?
Ya.
<laughs>
Ya.
Öykü'yü bir alkışlayabilir misin Başak?
Tamam.
Bir alkışlayabilir misin? Ama biz birazcık kopya verdik. Değil mi?
Evet biz birazcık kopya.
Evet, biz birazcık kopya. <laughs> Yavaş, düşeceksin.
Ama anne sen de birazcık. Arkadaşlar videomuzu
Kanalıma abone unutmayın.
izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Benim adım Başak, kardeşimin ismi Öykü. Ve herkese bay bay.
Bye.